Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün AliExpress'ten sipariş ettiğim Pocophone X3 NFC telefonu geldi ve gelir gelmez de şu anda saatte bakayım. Saat 11. Japonya saati arkadaşlar. Japonya'da yaşıyorum. Bu telefon arkadaşlar yaklaşık bana 40 günde geldi. Bu çok uzun sürdü arkadaşlar. Yeni attığım videoda şöyle bir pardon yeni attım demeyelim de daha önce de bir video çektim ama atmadım. Onu da atacağım. Bluetooth kulaklık videosu. 30 TL'lik bir Bluetooth kulaklık aldım ve şu an kullandığım için videoyu atmadım. Arkadaşlar telefon bilgilerini sizinle önce bir paylaşayım. Ondan sonra da normalde AliExpress'te veyahut da Wish'de verdiğim bütün alışverişler ya da bütün siparişlerim benim yaklaşık afaki söylüyorum 15 günde geliyor buraya. Bu telefon arkadaşlar gördüğünüz bu telefon 15 günde değil de 30 günde geldi. Ve şimdi AliExpress'te şöyle bir sıkıntı oldu. Bu orijinal AliExpress'in içinde bulunan Xiaomi mağazasından aldım. Normalde Xiaomi mağazasından almasaydım muhtemelen daha erken gelebilirdi. Şimdi telefona girelim arkadaş. Telefonun fiyatı şu anki güncel kuru bilmiyorum da 25.000, şöyle göstereyim. 24.219 yen. Bu telefon. Hemen TL ile çarpalım. Kaç TL ediyor? 24.300 yen diyelim. Çarpı 7.12 eşittir. 1730 lira arkadaşlar. Şu anki kura göre ama ben 1800 TL'ye aldım. Türkiye fiyatını da siz söylerseniz, hatta ben baktım aslında da Türkiye fiyatı 3 milyar küsür TL. Bir şuradan açayım arkadaşlar. Aslında AliExpress'te sipariş verdiğiniz zaman arkadaşlar şunu da belirteyim. Ürünlerinize şey yapın. Açılış videosu yapın. Neden? Çünkü üründe bir sıkıntı çıkıyorsa sizden ilk istedikleri şeylerden biri diyor kutu açılış videosu. Şimdi kutu, evet. Daha önce AliExpress'ten dediğim gibi şey siparişi de vermiştim arkadaşlar. Beyler, bayanlar. Black Shark 3 videosu atmadım ama siparişi verdim. Aynı şekilde kutu ambalajı aynı şekilde. Kutu sanırım açılmış ve şimdi biz konumu Japonya olarak belirlediğimiz için Telefonumuzda ayrıyeten bir dönüştürücü aparat koymuşlar. Ha, bu bizim için bir avantaj ama benim verdiğim mağaza çok kötüydü. Yani siz ondan vermeyin. Diğer mağazalardan verin, daha hızlı gelir. Arkadaşlar kutusu gayet hoş duruyor. Şimdi şunu da bir açayım. Biraz şey olmasına rağmen arkadaşlar kutunun köşelerinde biraz zedelenme var ama. Pocophone X3 NFC. Şimdi bu oyuncu telefonu olarak geçiyor arkadaşlar. Benim bu aldığım 6 GB RAM, 128 GB hafızası olan. Bunu kendime almadım. Benim şu anda kullandığım telefon iPhone 11 Pro Max ve videoyu çektiğim telefon da aynı şekilde o. Bunu eşime aldım. Bakalım nasıl bir telefon çıkacak karşımıza. <laughs> Şimdi içinde salatalık da çıkmasın da. Şimdi Türkiye'de öyle siteler var arkadaşlar. İçinde salatalık çıkıyor, cart çıkıyor, cürt çıkıyor. Şimdi kutumuzu biz önce buraya verelim. Ayrıyeten bundan farklı olarak bir de şey siparişi verdim. Yok, bunda kulaklık çıkmıyor arkadaşlar. Kılıf, telefon kılıfı. Telefon kılıfı siparişi verdim. Onu da size göstermek istiyorum. O çok önceden geldi. Şimdi kutumuzun içinde ne çıkıyor? Bir adet sim kartı iğnesi bulunuyor. Şimdi bir adet silikon kılıf. Gayet başarılı bir kılıf gibi duruyor. Şunu buraya verelim. Ben onu beğenmediğim için, tabi ben demeyelim de eşim beğenmediği için şöyle bir silikon kılıf siparişi verdik ve bunun fiyatı da gerçekten çok uygun. Yani bizim ben Japonya'da yaşadığım için Japonya fiyatlarına göre yani 300 yenlik bir kılıf. Burada Japonya'da bu kılıfı almaya kalkırsan afaki söylüyorum bir 1500-2000 yen bayılırsın. Kılıflarımızı buraya verelim. Hatta şöyle dizelim de içinden çıkan malzemelerimiz belli olsun. İçinden arkadaşlar kitapçıklarımız çıkıyor. Ha, bu garanti belgesi sanırım. Bu Türkçe yazmıyor ama. Bunlar da Türkçe. Allah Allah. Biz altında da şeyler var arkadaşlar. Şunları göstermeyelim de telefon böyle bir telefon.
Şeyle geliyormuş. Qualcomm 732C 120 bu Full HD Plus oynatıyor. 64 GB bir 64 megapiksellik bir kamerası var ve 5160 miliamperlik bir batarya. Yani oyuncu telefonu olarak geçiyor bu arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu telefonu alırken videosuna baktım. Burada bir hem sanırım Face ID'si var. Üstünde de bir tane kılıf da var. Kırılmaz ekran değil ama bir tane kılıf var. Cam kılıfı. Bu da aynı zamanda parmak izi okuyucusu. Telefonu bir açalım. Bize ne sunuyor? Telefon açıla dursun arkadaşlar burada. Yok, yerde de oynamıyor. Hakikaten yerde de oynamıyor. Orada kalsın. Şurada birkaç parça daha var. Evet, bir adet. Çünkü bunda hızlı şarj özelliği var. Hızlı şarj adaptörü var. Bir adet de kablosu var. Şimdi bunların ikisini açacağım. Önce bir şöyle yapalım. Şunun bir maksimum 32 volta kadar çıkabiliyormuş arkadaşlar. Çin'den geldi bu. Bu MIUI 12 sürümüyle geldi. Bunu kurayım. Gerçekten de çok güzel bir hissiyat veriyor. Orası kesin yani çok kaliteli. Yani ben kaliteliyim hissiyatı var telefonda. Bir şu kılıfta deneyelim. Bir de diğer kendi gönderdikleri kılıfta deneyelim. Şimdi bunda böyle durdu arkadaşlar. Buna siz karar verin. Bunda mı güzel durdu? Yoksa parmak izi, bu adımı atlayalım. %49'luk şarjla geliyor. Bir de şu kendi gelen orijinal kılıfıyla deneyelim. Kararı siz verin arkadaşlar lütfen. Şimdi bu kanalı ben yeni açtım. Daha önce bir kanalım vardı ve kanalım belli sebeplerden dolayı kapatıldı. Arkadaşlar bu Xiaomi'nin değil de bütün telefonların kılıfları, silikon kılıfları çok zor geçiyor. Bakın bu da çok zor geçti. Hani siz şey olarak düşünüyorsanız ya ben işte Pocophone aldım, telefonun her tarafı böyle görünsün diyorsanız şeffaf kılıf daha güzel. Ama örnek veriyorum bir bayan için de böyle bir kılıf daha makul geliyor. Arkadaşlar şu olsun. Klasik görünüm olsun. Kurulum tamamlandı. Uygulamalar yüklensin. Biz bir sadece kamerasına bakalım. Ön incelemesini yapalım. Sonra da kullanım deneyimini de ona göre sizinle paylaşma gereği duyarsak paylaşırız. Çünkü alacak olan arkadaşlar şöyle söyleyeyim, AliExpress'ten alabilirler. Ama dediğim gibi ama bu Siteden, benim aldığım siteden almasınlar lütfen. Neden? Çünkü benim aldığım site AliExpress olarak değil, Xiaomi'nin kendi sitesi olduğu için AliExpress'in içinde bir mağazası var sanırım. Oradan almayın. Daha başka, daha uyguna geliyor hatta. Oradan alın ki telefonunuz daha erken bir vakitte size ulaşsın. Çünkü benimki gerçekten yani 5-6 defa yazışmama rağmen anca gönderebildiler ve hani şöyle bir sıkıntı da oldu. Ben telefonu iptal etme gereği de duydum açıkçası. Sonradan dedim Amazon JP'den alırım. Amazon JP'de telefonu bunlar iptal etmediği için paramı da geri yatırmadılar. Çünkü karttan alışveriş yapıyorum. O da benim için bir sıkıntı oldu ama siz almayı düşünüyorsanız eğer, dediğim gibi aynı şekilde telefonunuzu arkadaşlar gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Ama biraz gecikebilir. Türkiye'ye nasıl gelir bilmiyorum ama arada dediğim gibi 1 milyar 300 5 1 milyar 500 TL'lik bir fark ödemezsiniz en azından. Buna gümrük vergisi de ödemedim. Pocophone mesela şu telefon, şunu size göstereyim. Bunu da ben aldım aynı zamanda. Şu telefona ben 4500 yen vergi ödedim. Arkadaşlar 4500 yen. Yani ona göre. Çünkü bu telefonun fiyatı Black Shark'ınki 60 ya da 70 bin yendi. Şu telefonun fiyatı 25 bin yen. Yani ona göre arasındaki farkı siz karar verin arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Beklemede kalın. Yeni videolar gelecek.